Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Maalesef bir genç müzisyenden acı haber geldi. İzmir'de çeşitli mekanlar perküsyon çalarak geçimini sağlayan genç müzisyen Mehmet Mert El geçim sıkıntısı nedeniyle yaşamına son verdi. Mert El'in pandemi yasakları nedeniyle mekanlar kapalı olduğu için bir yıldır işsiz olduğu dile getirildi. Açıklama yapan Kafe-Bar Çalışanları Dayanışması sosyal paylaşım sitesi Twitter hesabından İzmir'de bir müzisyen arkadaşımız geçinemediği için intihar etti. Perküsyon çalarak geçinen Mehmet Mert El mekanlar kapalı olduğu için bir yıldır işsizdi. Aylardır mekanların açılması ve işsiz kalanlara destek verin çağrımızı duymayanlar intiharların sorumlusudur açıklamasını gerçekleştirdi. Kafe-Bar Çalışanları Dayanışması Derneği yaptığı açıklamayla beraber. Ayrıca Gazete Duvar'ın haberine göre İzmir Müzisyenleri Derneği de El'in ardından şu açıklamayı yaptı. Sevgili yol arkadaşımız, dostumuz, canımız, üyemiz, perküsyon çalarak geçimini sağlayan müzisyen Mehmet Mert El bugün on yedi otuz sularında maalesef canına kıydı. Yaklaşık bir yıldır işsiz olan arkadaşımız bir süredir psikolojik olarak sıkıntı yaşadığı bir döneme girmişti. Yaşamını dönüştürmek, değiştirmek, daha iyi bir insan olmak için çaba harcayan, kendisiyle uğraşan, dayanışmacı ve paylaşımcı, özverili, fedakar, emekçi bir dostumuzdu. İzmir Müzisyenler Derneği toplumsal dayanışma etkinliklerine gönüllü gelirdi. Yoksul insanlar, mülteciler, çocuklar, depremzedeler için yürüttüğümüz yardımlaşma faaliyetlerine eşya taşır, dağıtımlara yardım eder, gönlünden ve yüreğinden verirdi. Bizim için çok büyük bir kayıp, çok üzgünüz açıklamasını gerçekleştirdi İzmir Müzisyenler Derneği de yaptığı açıklamayla beraber. Biz de buradan Mehmet Mert El'e Allah'tan gani gani rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Konuyla alakalı yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.